Evet, bugün de kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemi nasıl yapılıyor ondan bahsedeceğiz. Şimdi kareköklü ifadelerde çarpma yaparken kuralımız şu. Katsayılar kendi arasında çarpılıp katsayıya, yani 2 katsayı, 3 de bir katsayı, 2 ile 3'ü yazıyorum. Katsayılar kendi arasında çarpılıyor. Köklü ifadelerde kendi arasında çarpılıp aynı kök içerisinde yazılır. 3 çarpı 5. 2 kere 3, 6. 6 çarpı 3 çarpı 5, 15. 6 kök 15 oluyor. 15'e bakıyoruz. Kök dışına çıkabilecek bir sayı mı? Hayır. İçerisinde çiftleri yok. 3'ten de bir tane var. 5'ten de bir tane var. O zaman bu şekilde kalır. Buraya baktığımız zaman burada da yine katsayıları kendi arasında çarpıyoruz. 2 ile 3'ü çarpıyoruz. Kaç gelecek? 6 gelecek. Kök 2 ile de kök 3'ü yine kendi arasında çarpıp aynı kök içerisine yazıyoruz. 2 çarpı 3, 6. 6 kök 6 gelecek. Buradaki katsayıyla karekök ifadesi zaten bahsetmiştik. Çarpım durumundaydı. Buraya baktığımızda ise bunların katsayısında bir şey yazılmamış gibi gözüküyor ama aslında var. Çarpmada etkisiz eleman kimdi? 1'di. Yazmasak da aslında o orada var oluyordu, değil mi? Şuraya 1 yazalım, burayı da 1 yazalım, burayı da 1 yazalım. 1 çarpı 1 çarpı 1, katsayıları kendi arasında çarptım 1. Kök 5, kök 5, kök 5, bunları çarpmadan, yani 5 çarpı 5 çarpı 5, 125 oluyor ya, 125 demeden ben şu şekilde yazıyorum. Sonra baktığımızda karekökün içerisinde eğer bir sayı çiftiyle beraberse biz onu ne yapıyorduk? Dışarıya çıkartıyorduk. Yani karekökün dışına alıyorduk. 2 tane 5 dışarıya 5 olarak çıkar. O zaman nasıl yazacağız bunu? Katsayısında zaten 1 var ya, bu etkisiz olduğu için yazmıyorum. Dışarı aldığımda çarpım durumunda olarak çıkacak. 5 çarpı kök içinde, içeride kim kaldı? Sadece şu 5 kaldı. Cevabım kaç geldi? 5 kök 5 geldi. Yine burada da şöyle yapacağız. Katsayıları ne yapıyoruz? Kendi arasında çarpıyoruz. 3 ile 5'i çarpalım. Kaç gelecek? 15 gelecek. Çarpı kareköklü ifadeleri de yine kendi arasında çarpıyorum. 2 çarpı 8. Buradan kaç geldi? 15 çarpı kök 16 geldi. Şimdi burada 15 kök 16 var ama bunu bu şekilde bırakamazsın. Çünkü kök 16 dışarıya çıkabilen bir tam kare sayı. Kök 16 kaçtır? 4'tür. O zaman bu 15 çarpı, bakın hep çarpım durumunda oluyorlar fark ettiyseniz. 15 çarpı 4, 60 gelecek. Yine bir başka örnek olarak buraya baktığımızda ise bu bir katsayı, bu da bir katsayı. 4 çarpı 2 çarpıldığı zaman 8 gelecek, çarpı kök 3. 8 kök 3 oldu. Burada yine aynı şekilde katsayılarımız var mı? Var. Kim onlar? 1. Etkisiz eleman olduğu için yazılmamış. Biz de yazmayalım çünkü katsayımız kaç gelecek? 1 gelecek.
Bir kök 3 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2. Ben bunu çarpmadan şöyle yazayım. 3 çarpı 3, 2 çarpı 2. Şimdi burada içeride çiftliğiyle beraber varsa dışarıya nasıl çıkacak? Bir tane olarak çıkacak. Bunu 3 olarak çıkarttık. Yine bakın çarpım durumunda kök dışına alınca da hep çarpım durumunda oluyor. 2 tane 2'yi de bir tane 2 olarak çıkarttık. Kaç geldi? Cevabımız 6 geldi. Kareköklü ifadelerde bölme işlemi yaparken de yine çarpmaya benziyor. Katsayılar kendi arasında bölünecek, katsayıya yazılacak. Kareköklü ifadeler de yine kendi arasında bölünüp nereye yazılacak? Kökün içerisine yazılacak. Şimdi 10 ile 5 bir katsayı. Hemen bunları kendi arasında böleceğim. Çarpı, bakın yine çarpım durumunda. Aynı kök içerisine 6 ile 2'yi yazıyorum. Kesir çizgisi bölme işlemi anlamına geliyordu bir diğer anlamı. 10'u 5'e böldüm 2 çarpı 6'yı 2'ye böldüm 3. Cevabımız 2 kök 3 oldu. Buraya baktığımızda ise şimdi rasyonel sayılarda nasıl sadeleştirme yapıyorsak burada da aynı sadeleştirmeyi yapacağız. Ama burada sadece tek fazlamız kareköklü olması. 24 ile 6'yı sadeleştirir miyiz normalde? Evet. 24 ile 6'yı sadeleştirirsek kaç gelecek? 4 gelecek. Ama bulduğumuz sonuç kareköklü ifadelerde işlem yaptığımız için kök 4 olacak. Kök 4 de bir tam kare sayı. Dışarıya nasıl çıkacak? 2 diye çıkacak. Şimdi bu örneğimize baktığımız zaman burada rasyonel sayılarda bölme işlemi yaparken ne yapıyorduk? Birincisi aynen yazılıyordu. İkincisi ise ters çevrilip çarpılıyordu. Kök 14 bölü 5. Şimdi 30 ile 5 sadeleşir. Burada 1 kalır, burada 6 kalır. Kareköklü ifadelerde de sadeleştirme yapıyorum ama sonra karekök koymayı unutmuyoruz. Kök 14 ile kök 7 sadeleşir. Burada 2 kalır, burada 1 kalır. Ama dediğim gibi karekök içerisinde 2 yazacağız. Burada 6 kaldı. Burada kök 1 kaldı. Ama o da nedir zaten kök 1? Dışarıya 1 olarak çıkar ama biz böyle 1 yazalım. Çarpı kök 14 yerine kök 2 kaldı. Yine burada da 1 kaldı. Şimdi kök 1 tam kare bir sayıdır. Dışarıya 1 çıkacak. Ben bunun yerine 1 yazarsam 1 çarpı 1 1'dir. 6 çarpı kök 2 6 kök 2. Cevabımız kaç geldi? 6 kök 2 geldi. Şimdi diğerine baktığımızda ise şimdi burada ne yapacağız? Kök 200'ümüz var, yine bölme işlemi. Birincisi aynen yazılıyor, ikincisi ters çevrilip çarpılıyor. Kök 200 bölü kök 2. İkincisini ne yapıyoruz? Ters çeviriyoruz. Kök 20 bölü kök 125. Şimdi burada sadeleştirmeler yapabilirim. Normalde rasyonel sayılarda 200 bölü 2 çarpı 20 bölü 125'i sadeleştirmek istersem nasıl yapıyorduk? 200 ile 2'yi sadeleştirebilirim. Kaça bölerim? 2'ye bölerim. Burada 100 kalır. Burada 1 kalır. Çarpı. 20 ile 125'i de sadeleştiririm 5 ile. 20'yi 5'e böldüm 4. 125'i 5'e böldüm kaç gelecektir? 25 gelecektir. Yine burada 100 ile 25 sadeleşir. 25'i 25'e böldüm 1, 100'ü 25'e böldüm. Kaç gelecek? 4 gelecek. 4 çarpı 4, 16. 1 çarpı 1, 1 geldi. Şimdi bunun cevabı nedir? 16'dır. Ama ben kareköklü ifadelerde işlem yaptığım için bulduğum sonuç kaç gelecek? Kök 16 gelecek. Kök 16 da dışarıya ne diye çıkacaktır? Tam kare bir sayıdır. Cevabımız kaç oldu? 4 oldu. Şimdi buna baktığımız zaman 10 kök 5. Şimdi payda da kök var ama pay yukarıda yok. Ne yapacağız? Onu ben karekök içerisinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Kaç olur? 10 aslında kaçtır? 100'dür değil mi? Tam kare bir sayı olarak dışarıya kaç diye çıkacak? 10 diye çıkacak. Paydada da kaç var? Kök 5 var. Şimdi bunlar kareköklü ifade oldu. İkisi de kareköklü ifade olduysa işlem yapabilirim. Kök 100'le kök 5'i sadeleştirirsem 100'ü 5'e bölerim. Kaç gelecek? 20 gelecek. Ama kareköklü ifadelerde işlem yaptığım için kök 20 olacak. Eşittir, biz buna ne diyeceğiz? Kök 20 ya bu. Bu böyle kalmaz. Evet, tam kare bir sayı değil ama yine de dışarıya biraz da olsa çıkabiliyor. 20'yi asal çarpım algoritmasıyla hemen 2'ye bölelim 10, 2'ye böldüm 5, 5'i 5'e böldüm 1. 2 tane 2 eşiyle birlikteyse dışarıya bir tane olarak çıkacak. İçeride 5 kalacak. O zaman cevabım 2 kök 5 olacak. Yine bunda da aynı mantık düşünürsek 6'yı kök içerisine aldığım zaman kaç deriz? Kök 36 deriz. Bölü 2 kök 3'ü görüyoruz değil mi burada? Onu aynen yazalım. 2 çarpım durumunda 2 kök 3. Çünkü 2 katsayı. Burada kök 36 ile kök 3'ü sadeleştirebilirim. Yani 36'yı 3'e bölüp kaç gelecek? 12 gelecek. 12 bölü 2. Çünkü bu 1 kaldı. O da karekök 1'de dışarıya 1 olarak çıkacaktır. Etkisiz eleman. Şimdi burada ama bunu unutmayalım. Karekök ifadeli 12. Şimdi kök 12'yi 2'ye bölemem ama kök 12 içeriden dışarıya en sade haline çıkartmam gerekir. 12'yi karekök dışına çıkartabilir miyim? Tam kare olarak, doğal sayı olarak çıkmaz. Ama asal çarpım algoritmasıyla çıkartabiliyor muyuz? Evet. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. 2 tane 2 dışarıya 1 2 olarak çıkacak. Bir de 3'üm var. Kaç geldi? 2 kök 3 geldi. Bir de burada 2 vardı paydada. İkiler katsayılar değil mi? Sadeleşti ve cevabım kök 3 oldu.
Aslında bu kadar pratik. Yani rasyonel sayılarda işlem yapar gibi işlem yapıyoruz. Ama kareköklü ifadelerde yaptığımız için en son karekökü koymayı unutmuyoruz. Eğer böyle kök 12 geldi, kök 32 geldi, bunlar birer tam kare sayı değil. Evet ama karekök dışına yani çıkabiliyor. Tam olarak doğal sayı olarak çıkmıyor. Ama gördüğünüz gibi köklü ifadede olsa 2 kök 3 oluyor en sade hali. Ya da 32'yi düşünürsek kaç diye çıkar? 4 kök 2 diye çıkar. Yani kök 32 olarak bırakmıyoruz. En sade haline getiriyoruz. Tamam mı? Bunlar da bu şekilde. Şimdi şöyle sorularımız da oluyor. Burada bir karemiz var. Karenin çevresi kök 80'miş. Ve alanını soruyor. Alanı bulabilmem için de iki kenarını ne yapmam gerekir? Çarpmam gerekir. Şimdi çevresi kök 80 ise kök 80'i ne yapacağız bir kenarını bulmak için? 4'e böleceğiz. Kök 80 4'e bölünmez. Ne yapalım? Ya isterseniz bu 80'i asal çarpan algoritmasıyla en sade haline getirelim ya da 4'ü kök içerisinde yazalım. 4'ü kök içerisinde yazarsak burası kök 16 mı olur? 80 ile 16'yı sadeleştirebilir miyim? Evet, sadeleştirebilirim. 80 ile 16'yı sadeleştirdim. İkisi de 16'ya bölünür. Kaç gelecektir? Kök 5 bölü 1 gelecektir. O zaman bir kenarım kaç oldu? Kök 5 oldu. Alan soruyordu bana. Kök 5 çarpı kök 5. Aynı karekök içerisinde yazabiliyordum. 5 çarpı 5. Kareköklü ifadelerde çarpma kuralı. Kaç gelecek buradan? Kök 25. Kök 25 tam kare bir sayıdır. Dışarıya nasıl çıkacak? 5 diye çıkacak. Cevabımız 5 olacak. Şöyle de yapabiliriz. Şimdi kök 80'i 4'e böldük ya kenarı bulabilmek için. Çünkü bir kenarından ne yapacağız? Alanı bulacağız. Kök 80'i asal çarpan algoritmasıyla ayırırım. 2'ye böldüm 40, 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'i 5'e böldüm 1. 2 tane 2 dışarıya 1 2 çıkacak. 2 tane 2 1 2 diye çıkacak dışarıya. 2 çarpı 2 4. 4 kök 5 olarak mı yazılır? 80. Paydada da 4 4 vardı. Ve 4'leri sadeleştirelim. Bakın yine kaç geldi? Kök 5 geldi.